Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, güzel kardeşlerim, şu güzel Ramazan ikliminde, Ramazan'da Ramazanlaşmamız gerekiyor. Ramazan bilincini kuşanmamız gerekiyor. Ramazan üzerinden Allah Azze ve Celle'nin işaret ettiği hedefleri gerçekleştirmemiz gerekiyor, yakalamamız gerekiyor. Haliyle Ramazan sadece açlık günlerimiz değil, susuzluk günlerimiz değil, diyet günleri olarak biz bakmıyoruz, bir perhiz olarak olarak görmüyoruz. İlahi terbiye sistemine kendimizi tabi tutuyoruz. Kur'an ve sünnetin ortaya koyduğu o terbiye ve tezkiye mektebinden arınarak çıkabilmenin gayretini, amacını güdüyoruz. O halde Ramazan ikliminde Ramazan'a girerken halimizle Ramazan'dan çıktığımız zaman arasındaki farkı sürekli takip edeceğiz. Ramazan bizi ne kadar değiştirebildi? Ramazan bizi ne kadar olgunlaştırabildi? Oruçla olabildik mi, olgunlaşabildik mi sorusunu sürekli kendimize soracağız. Eğer oruca başladığımız günle oruca bitirdiğimiz gün arasında bir gelişim yoksa, manevi bir tekamül yoksa, Rızay-ı Bari'ye yönelik bir mesafe alamamışsak, oruçtan, Ramazan'dan bize geriye ne kalmıştır? Belki de çok önemli bir fırsatı heder etmiş olacağız. İşte bu yanlışa, bu hüsrana düşmemek için özellikle Ramazan'da şunu hedeflememiz gerektiğini düşünüyorum. Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde Ramazan'da bir şahsiyet inşası gerekiyor. Bir nefis terbiyesi gerekiyor. Bir ruhumuza yönelik takviye gerekiyor. Kalbimizde bir takım kirleri, çirkinlikleri, kasvetleri, kirlilikleri gidermemiz, tasfiye etmemiz gerekiyor. İşte ben Ramazan ayında ne olmamız lazım sorusuna cevap ararken özellikle Ali İmran suresi yetmiş dokuzuncu ayet karşıma çıktı. En azından oruç günlerinde bu ayeti hedefimize alacağız ve bunun üzerinden hareket edeceğiz. Estaizu billah. Allah Azze ve Celle. وَلَكِنْ كُونُوا رَبَّانِيِّينَ بِمَا كُنْتُمْ تُعَلِّمُونَ الْكِتَابَ وَبِمَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor.
Bilakis şöyle demeleri gerekir. Okutmakta ve öğrenmekte olduğumuz kitap uyarınca, kitap gereğince Rabbanilerden olunuz. Ali İmran yetmiş dokuz. O zaman soru şu. Okuduğumuz kitap bize neyi öneriyor? Öğrendiğimiz, tedris ettiğimiz, talim ettiğimiz, tefsir ettiğimiz kitap bizden ne istiyor? Ramazan günlerinde özellikle daha da yoğunlaşan bir hedef önümüze koyacağız. Ramazan'da nasıl Rabbanileşeceğiz? İşte bunun üzerinde duracağız. Ramazan'da Rabbanileşmek neyi gerektirir? Öncelikle şunu gerektirir. Rabbani kullardan olmak, Rabbani aileler inşa etmek, Rabbani bir toplum olmak, Rabbani bir ümmet olmak, Rabbani kurumlarımızın, Rabbani alimlerimizin, Rabbani davetçilerimizin olması gerekiyor. Çünkü kunu Rabbaniyin diyor Allah Azze ve Celle Yüce Kitabında. Kunu Rabbaniyin, Rabbanilerden olunuz. Bunu biraz açıklamamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Rabbaniler, Rabbanileşmek öncelikle birinci hedefimiz şu olacaktır. Rab terbiye edici demektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Beni Rabbim terbiye etti. Ne güzel terbiye etti. O zaman Ramazan ayında alemlerin Rabbinin terbiyesine girmemiz gerekiyor. Diğer ideolojik terbiyeler, politik terbiyeler, geleneksel terbiyeler, toplumsal, kültürel terbiye sistemleri, nizamları, nazariyeleri, ideolojileri, doktrinleri bir yana, Rabbül Alemin'in terbiyesine girmemiz lazım. Çünkü Rab demek, Allah'ı Rab kabul etmek, Allah'ın terbiye sistemine girmek demektir. Kur'an ahlakıyla ahlaklanmak demektir. Kur'an ve sünnetle kendini tezkiye etmek demektir. Sünnet-i seniyeye dayalı bir disipline kendimizi teslim etmek demektir. Her türlü karanlık işlerden, ilişkilerden, kirliliklerden, çirkinliklerden ve çarpıklıklardan korunabilmek için Rabbül Alemin'in terbiyesine teslim olmamız gerekiyor. Ayet-i cellelerin işaret ettiği, hadis-i şeriflerin, sünnet-i seniyenin işaret ettiği bir yaşam biçiminde karar kılmamız gerekiyor. İşte Ramazan ayı bu açıdan tam da toparlanma ayımızdır. Bu noktada. Bunu yapabilirsek Rabbanileşme noktasında ilk adımımızı da atmış olacağız. İkinci olarak her şeyi Alemlerin Rabbinin rızasına göre yeniden düzenlememiz gerekiyor. Hayatın merkezine Rabbin rızasını koyacağız. Riyaya düşmemek için, rant ve reyting dünyasında, rekabet ve reklam dünyasında amellerimizi kirletmemek için, nifaktan, şikaktan kurtulabilmek için Rabbin rızasını hayatın eksenine koyacağız. Her şey Allah için olacak. Her şey Allah'a göre olacak. İşte bunu yakaladığımız zaman Rabbin rızasını her şeyin önünde tutan, Hakkın hatırının âli olduğunu, yüce olduğunu unutmayanlar Rabbanileşme yolunda mesafe almış olacaklardır. Yine Rabbanileştiğimiz zaman şunun da hakkını vermiş olacağız. Hayatımızda Rabbimizin çizdiği kırmızı çizgiler var. Hududullah var. Hududullah'a riayet etme noktasında ve tilke hududullah, Allah'ın hududuna riayet etme. Tevhid ve şirk, iman ve küfür sınırı, haram helal sınırı, güzel çirkin sınırı, doğru ve yanlış sınırına en çok bu ayda bu disipline kendimizi tabi tutacağız. Nerede yalpa yapıyoruz? Nerede zikzaklara giriyoruz? Nerede ne zaman flulaşıyoruz, grileşiyoruz? Rızayı ilahiden kopuyoruz? Toplumun hoşnutluğunu, halkın beğenisini, hakkın rızasını önüne çıkarıyoruz. İşte bunlar üzerindeki ciddiyetimiz, sadakat ve samimiyetimiz bizi Rabbanileştirecektir. Bu noktada gerçekten Ramazan'ın güzel bir fırsat olduğunu asla unutmayalım. Ve bir şey daha var. Onunla toparlayayım. Nasıl Rabbanileşeceğiz? Bir, ne dedik? Her şeyi Rabbin terbiye sistemine göre kendimizi terbiye edeceğiz. İki, ne dedik? Rabbin rızasını her şeyin üstünde tutacağız. Üç, ne dedik? Rabbimizin bizim için çizdiği hududullah'a riayet edeceğiz. Vel hafizûne li hududillah ve beşşiril müminin. Allah'ın hududunu korumada çok daha dikkatli olacağız. Ve en önemlisi takva üzere bir hayatı sürdürebilmenin gayret ve çabasını göstereceğiz. İşte bunlar bizi nereye götürecektir? Allah'ın Rabbani kulları olmamızı, şeytani çizgide olanlardan ayrışmamızı beraberinde getirecektir. Şeytanilerden ayrı, Rabbani bir hedefe bizi ne yapacaktır? Bu hassasiyetlerimiz, bu gayretlerimiz inşallah bizi taşıyacaktır. Bizi istikamet üzere kılacaktır. O zaman sırat-ı müstakim üzerindeki tutarlılık ve kararlılığımızı da sağlama alma becerisini göstermiş olacağız. Rabbim Bizleri Rabbani kullarından eylesin. Ya eyyetühen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey itminana ermiş, Rabbanileşmiş olan kul, dön Rabbine. Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razı. Gir kullarımın arasına. Rabbani kulların arasına giriver. Hadi giriver cennetime. Müjdesini elde edebilmek için dünyadayken Rabbanileşmek, Rabbanilerle buluşmak, Rabbanilerle birlikte bir sefer üzerinde yürürsek Allah'ın müjdesi inşallah bizim için olacaktır. Bunda da şüphemiz yoktur.